Merhaba arkadaşlar. Kaynaklarımız kazanca dönüşüyor. Üretim, dağıtım, tüketim ünitesi ve sularımız konusuyla beraberiz. Su kaynaklarımıza bakalım. Ülkemizdeki e, akarsuların, göllerin olduğu haritayı görüyoruz. Ülkemiz deniz, göl, akarsu, baraj gibi su kaynakları bakımından zengin bir ülkedir. Önce zengindi arkadaşlar. Şu anda kendi kendine yetebilen e, durumda bir ülke. Çünkü yanlış kullanım, yanlış e, tarım sulaması gibi nedenlerle, çevre kirliliği gibi nedenlerle e, su kaynaklarımız çok hızlı şekilde maalesef ki yok olmakta. Ekonomik olarak bu su kaynaklarımıza nasıl faydalanırız? Şimdi balıkçılık yapılır. Su kaynaklarımızda, denizlerimizde, göllerimizde. Su sporlarını kullanırız. Su kaynaklarımızdan bu şekilde faydalanırız. Denizlerimizde deniz turizmi olarak, deniz ulaşımı olarak özellikle Marmara bölgesi, jeotermal enerji ki yer altındaki sıcak suların yeryüzüne çıkmasıyla olduğunu daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Ve hidroelektrik yani sudan elektrik üretme şeklinde e, su kaynaklarımızdan ekonomik faaliyetler ortaya çıkar. Balıkçılığa bakalım öncelikle. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Akarsu ve göl bakımından da ülkemiz kendi kendine yetebilen bir ülkedir. Diğer ülkelere oranla zengindir diyebiliriz. Bu durumda balıkçılığın oldukça gelişmiş olması gerekiyor. Özellikle üç tarafımızın denizlerle çevrili olması ülkemize büyük bir avantaj sağlıyor. Ancak maalesef ki ülkemizde balıkçılık çok fazla gelişmemiştir. Özellikle balıkçılık kıyı kesimlerimizde yapılmaktadır. Karadeniz bölgesi, Marmara bölgesi, Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesi gibi. Peki balıkçılık neden gelişmemiştir? Zamansız avlanmalar yapılıyor arkadaşlar ülkemizde maalesef ki. Yani balıkların üreme döneminde yapılan avlanmalar e, sayılarının artmasını, balık miktarının artmasını engelliyor. Dolayısıyla tutulan balık sayısı da az oluyor. Usulüne uygun olmayan şekilde avlanmalar yapılıyor. Mesela bunlara trol avlanması e, diye bir avlanma şekli var. Onu örnek verebiliriz. Yani denizin tabanından çekilen ağlar ne var ne yok her şeyi, balık yumurtaları dahil her şeyi e, yerlerinden ediyor, bozuyor. Dolayısıyla e, balıklar üreyemiyorlar. Denizlerimizin balık bakımından da çok zengin olmaması, okyanuslarla doğrudan bağlantımızın bulunmaması, balıkçılığın çok fazla gelişmemesinin nedenlerinden diyebiliriz.
Ülkemizde balıkçılık grafiğine baktığımızda mavilerin Karadeniz bölgesi olduğunu görüyoruz ki en yüksek oran Karadeniz bölgesinde. Onu kırmızı renk olarak Marmara bölgesi takip ediyor. iki bin on beş yılında Ege bölgesinin Marmara bölgesini geçtiğini görüyoruz. Ege bölgesi yeşil renkli olan ve bölgemiz Akdeniz bölgesi maalesef bu dört bölge içerisinde en geride olan. Bir de şuna dikkat çekelim. iki bin yılındaki balık tutulma, e, tutulmasıyla balıktan elde edilen gelirle iki bin beş yılındaki arasında ciddi fark var. iki bin on bir yılında e, yine bir e, fark söz konusu. Azalmalar ve artmalar söz konusu. Yani balık e, üretimi ve balıktan elde edilen faaliyet, ekonomik faaliyet dengesizdir diyebiliriz. En fazla balıkçılık Karadeniz bölgesinde yapılmakta. Yıllara göre balıkçılıkta üretim değişikliğe uğramaktadır. Dalgalanmalar olmaktadır. Yine sularımızdan su sporları şeklinde faydalanırız. Ülkemizin denizlerinde, göllerinde, barajlarında ve akarsularında federasyonlara bağlı çeşitli su sporları yapılmakta ve çeşitli yarışmalar düzenlenmektedir. E, hatırlarsanız geçen yıl Seyhan Baraj Gölü'nde de bir e, motor yarışı yapılmıştı. İşte kano su sporlarına örnek verilebilir, rüzgar sörfü örnek verilebilir, dalış örnek verilebilir, e, su kayağı örnek verilebilir, rafting örnek verilebilir ki e, ülkemizde öyle bir nehir var ki rafting konusunda dünyaca ünlü ve kürek e, örnek verilebilir ki kürek de yine e, Seyhan Baraj Gölü'nde yapılan su sporlarından birisi. Kiteboard diye başka bir su sporumuz var. Rafting konusunda az önce söylemiştik. Çok ünlü bir e, akarsuyumuz var. Çoruh Nehri arkadaşlar. Erzurum dolaylarından başlayıp Artvin'den e, Gürcistan'a geçen ve oradan da denize dökülen Çoruh Nehri dünyaca ünlü rafting merkezlerimizdendir. Denizlerimizden, daha doğrusu su kaynaklarımızdan turizm şeklinden de faydalanırız. Ege ve Akdeniz kıyılarında sıcak olması, sahillerin uzun olması, doğanın güzel olması turizmin gelişmesini sağlamıştır. Alanya'yı görüyoruz. Antalya'yı görüyoruz ki dünyaca ünlü bir turizm merkezidir Antalya, biliyorsunuz. Kemer çok güzeldir. Dağlar denize oldukça yakındır ama oldukça da güzeldir. Yine Fethiye, Ölüdeniz'i görüyoruz. Marmaris, Bodrum yine dünyaca ünlü turizm merkezlerimizden birisi. Didim diğerlerine göre çok bilinmese de burası da oldukça güzel arkadaşlar. Ve Kuşadası.
Bunu Çeşme tamamlıyor. Tüm bu turistik yerlerimiz yerli ve yabancı birçok turistin ülkemizi ziyaret etmesini sağlıyor. Bu da ülkemiz için önemli bir gelir kaynağı. Çünkü turizm için ne diyoruz? Bacasız sanayi diyoruz. Deniz ulaşımı konusunda limanlar arasında yolcu taşımacılığı yapılır ki İstanbul şehir içi deniz trafiği burada oldukça önemli. Zaten fotoğrafta da gördüğümüzde İstanbul şehir içi şehir hatları vapuru arkadaşlar. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan boğazlar üzerinden ulaşım yapılır. E, ikinci fotoğrafta bazı sınıflarda denk gelmişti. Varyag savaş gemisini, uçak gemisini anlatmıştım. Onun bir fotoğrafı kullanılmış arkadaşlar. Çin'in satın aldığı. Limanlar üzerinden e, uluslararası ticaret yapılır. Özellikle e, İzmir Limanı, İstanbul Limanı, Kocaeli Limanı, e, İskenderun Limanı ve Mersin Limanı burada ön plana çıkan limanlarımızdır diyebiliriz. Jeotermal enerji, ülkemiz genç bir ülkeydi. Dünyanın oluşum sürecine baktığımızda büyük kısmı üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştu. Dolayısıyla fay kırığı çok fazlaydı. Yeraltı sularının bu fay kırıklarından yeryüzüne ulaşmasına jeotermal kaynak diyorduk. Yer altından çıkan buhara jeotermal denir. Jeotermaller e, enerji konutlarda konutları ısıtmak için kullanılır. Ayrıca jeotermal enerjiden elektrik de elektrik üretimi de elde edilir. Konut ısıtmasını yine e, size dersimizde anlatmıştık. Başımdan geçen bir olayla, bir misafirlikte yaşadığım bir olayla anlatmıştım. Ülkemize jeotermal kaynakların dağılışını gördüğümüzde fay hatlarına paralel olduğunu görüyoruz. Özellikle Ege bölgesinde, batı bölgelerimizde yoğunlaştığını görüyoruz. Çünkü o bölgelerimiz ülkemizin oluşum sürecine baktığımızda en geç oluşan bölge olarak karşımıza çıkıyor. Jeotermal kaynakları bakımından ülkemiz zengin bir ülkedir. Ee, kırık hatların bulunduğu Ege bölgesinde jeotermal kaynak bakımından diğer bölgelerimize göre daha zengindir. Hidroelektrik potansiyeli, yani sudan elektrik üretme potansiyeli olarak baktığımızda akarsular üzerine yapılan barajlarda kurulan hidroelektrik santralleri sayesinde elektrik üretimi yapılır. Ülkemizin akarsu rejiminin düzensiz olması üzerinde ulaşım yapılmasını olumsuz yönde etkilemiştir. Üzerinde ulaşım yapılamaz çünkü taşıdığı su miktarı düzensizdir. Ülkemizin dağlık olması sonucu akarsuların hızlı akması jeoterm, pardon düzeltiyorum, hidroelektrik enerji potansiyelini arttırır. Ülkemizin yükseltisi arkadaşlar bin yüz otuz iki metreydi. Yani yüksek bir ülkeydik. Eğimin fazla olması akarsuyun hızını arttırdığı için hidroelektrik potansiyelimizi de arttırıyordu.
Tabii ki hidroelektrik potansiyeli için en uygun yer ülkemizin çatısı olarak nitelendirilen Doğu Anadolu bölgesidir. Bu bakımdan en fakir yer ise Marmara bölgesidir. Çünkü en düz arazimiz Marmara bölgesinde. Tüketimin en fazla olduğu ama üretimin en az olduğu bölge Marmara'dır arkadaşlar. Bir iki tane hızlıca soruya bakalım. Ülkemiz su kaynakları bakımından zengindir. Kendi kendine yetebilir diyelim. Jeotermal enerji bakımından en elverişli bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Yanlış. Ege bölgesidir. Jeotermal enerji sadece elektrik üretiminde kullanılır. Hayır. Evlerde ısıtmada da kullanılır. Arkadaşlar dersimiz